Herkese merhaba. İşte günün öne çıkan sıcak gelişmeleri. Dilan Çıtak, İbrahim Tatlıses husumetine bir yenisi eklendi.
Gitsin yüzünü de şeytan görsün, ölsem mezarıma gelmesin.
Kahvaltı yaparken televizyonun kumandasını bir hışımla alıp babası İbrahim Tatlıses'e fırlattı.
Uyarmadım! Lan uyarmadım! Ne yapıyorsun? Uyarmadım, beni delirtme!
Baba şikayetini geri çekse de iş kamu davasına döndü. Savcı kumandayı silah saydı.
Ölsem mezarıma gelme.
Efendim, sosyal medya zorbalığı bitmiyor. Bu kez hedefte küçük bir çocuk var.
Ben doğarken yarık damak doğmuşum. Ayrıca yumuşak damak olduğum için sesim ince çıkıyor.
Sesi ince diye linç edilen çocuk ders niteliğinde bir açıklama yaptı. Benim sesim sizin kalbiniz kötü dedi.
Benim sesim kötüyse sizin de kalbiniz kötü. Benim sesim ileride ameliyatla düzeltilebilir ama sizin kalbinizi düzeltecek hiçbir doktor yok. Şimdi de bu şarkıyı size armağan ediyorum.
Dünya ne sana ne de bana kalmaz. Dünya ne sana ne de bana kalmaz.
İstanbul Çekmeköy'de namaz kılan cemaatin başına taş düştü. 2,5 metrelik yüksekten düşen mermer plaka iki polisi ağır yaraladı. Trafikte bir yerden bir yere giderken elimiz ayağımız oldu artık navigasyonlar. Gelin görün ki bazen bizi yanlış yollara sokabiliyor. Son örneği Nevşehir'de yaşandı. Bir sürücü bir anda kendini peri bacalarında buldu. Mersin'de kadın hırsızlık çetesi apartmanın yangın merdiveninden içeri girdi. Ardından zillere tek tek basıp evleri yokladı. Boş olana daldılar. Evi karış karış edip altın, para ne varsa alıp götürdüler. Konvoy terörüne bir yenisi eklendi. İstanbul Kartal'dan bu görüntüler. Düğün magandaları ana yolu kapattı. Hem de arabalarla, arkada uzun kuyruklar oldu.
Ya ambulans gelse, acil bir şey olsa.
Hiç umursamadılar. Ellerine silah aldılar. Sağa sola ateş etmeye başladılar.
Bunu sıkıyor kanka. Her an vurulabiliriz ya.
Hatta damat bile ateş etti.
Bunu sıkıyor kanka. M4 var ha onun arkasında. Yanına.
İşte bu görüntülerden sonra polis harekete geçti. Bu magandalara 49 bin lira ceza kesti. Trafik kavgalarımız olmazsa olmazımız.
Babamı dövmeye çalışıyorlar. İki kişiler. Şu. Sakın! Sakın!
Bu kez önünde duran iki motorcunun yol vermesi için kornaya basan sürücü feci şekilde dayak yedi.
Buradan aşağıya düşmemi teller engelledi.
Hem de yanında eşi ve kızları vardı. Görüntüler Isparta'dan.
Üst tarafı. Dört yol.
Şehir zorbaları esnaftan haraç istedi ancak kullandıkları yöntem ise farklıydı. Önce esnafın evinin, iş yerinin ve arabasının fotoğraflarını çektiler, esnafa yolladılar. Eğer istediğimizi yapmazsan ölürsün mesajıydı bu. Polise giden nakliyeci kısa sürede sonuç aldı. Ekipler haraç isteyen adamı gözaltına aldı ve o haraç isteyen şüpheli tutuklandı. Efendim, arkadaşlarınızla oturmuş sohbet ediyorsunuz. Bir anda yukarıdan tam ortanıza su deposu düşüyor. Doğru duydunuz, su deposu.
3 tonluk su deposu az kalsın eniştemin kafasına düşüyordu.
Korkunç değil mi? Balıkesir'de yaşandı bu korkunç olay. Neyse ki kimsenin burnu bile kanamadı.
Zemine vurdu. Ya kıl payı kurtulduk.